Bu derste public, protected, private gibi terimlere biraz daha derinlemesine bakacağız. Ayrıyeten özellikle private değişkenlerde ya da metotlarda this teriminin aslında ne anlama geldiğini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Bundan iki ders önce kapsüllemeye örnek vermiştik. Aslında kapsüllemede bu konuya biraz girmiştik ama orada tabi bazı ayrıntıları derinlemesine açıklamamıştık. Bu derste biraz daha derinlemesine açıklayacağız. Öncelikle arkadaşlar, Java'nın yapısını az buçuk anlamışsınızdır. Açılan bir Java dosyası bir paketin içindedir aslında. Bu paket de bizim bu anlattığımız derslerde video ders paketinin içindedir. Bu paket de video ders isimli projenin ismi içindedir. Yani hiyerarşik olarak sıralarsak en üstte video ders isimli proje, onun altında video ders isimli paket ki bu paket birden fazla da olabilir. Yine sağ tıklayarak birden fazla paket ekleyebilirsiniz buraya ve o paketlerin altına birden fazla Java dosyası, haliyle birden fazla class ve onların altına metotlar, fonksiyonlar, değişkenler ekleyebilirsiniz. Tabi hal böyle olunca erişim meselesi var. Çünkü bazı değişkenlere her yerden erişilmesini istemeyebilirsiniz. Bazılarını korumak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili Java'da 3 adet temel erişim hakkı vardır. Birincisi public dediğimiz tür. Bu public class'lara, metotlara, değişkenlerin önüne koyabiliyorsunuz bir terim. Bunu koyduğunuzda burada erişim haklarını gösteriyor. Sınıf içinden erişebilirsiniz. İlla ki erişeceksiniz zaten. Paket içinden erişebilirsiniz. Yani aynı paket içindeki herhangi bir Java dosyası, herhangi bir class içinden erişebilirsiniz. Subclass'tan erişebilirsiniz. Bu subclass'lar gerek nesneler gerekse extend edilen sınıflar ki bunu inheritance bölümünde ayrıntısını anlatacağız. Inheritance Türkçe'ye miras alma olarak çevrilmiş. Class'ların içindeki class'lardan class'ları çoğaltıyorsunuz ve üst class'taki değişkenlere erişebiliyorsunuz. Kabaca böyle anlatalım. Ve World denen proje, yani projenin içindeki herhangi bir package, herhangi bir Java dosyasından bu public değişkenlere erişebiliyorsunuz, değişiklik yapabiliyorsunuz. Protected deyimi var. Protected deyimi public'e en yakın olan terimdir. Class'tan erişebilirsiniz, evet. Package'dan evet. Subclass'tan evet. Fakat World'den erişemezsiniz.
Bu da şu demek oluyor. İki tane package'ımız olsun. Video ders ve video ders 2 diye. Video ders 2'nin altındaki bir Java dosyasından protected olan değişkene, fonksiyona, metoda, class'a erişemezsiniz arkadaşlar. Onun dışında atanmamış diye bir seçenek var. Bu herhangi bir şey yazmadıysanız değişkenin önüne public, protected, private yazmadıysanız bu atanmamış kabul edilir. Aynı class'tan, package'dan ulaşabiliyorsunuz. Subclass'tan ve world'den ulaşamıyorsunuz. En korumalı yöntem ise private terimi. Private teriminde sadece class içinden ulaşabilirsiniz. Diğer alt class'lardan ulaşmak istediğinizde set ve get metotlarını kullanarak bunların private değişkenlerin değerlerini atayabiliyorsunuz. Diğer türlü atayamıyorsunuz. Subclass ve world'de de yine erişim hakkınız standart olarak yoktur. Şimdi bunlara bir küçük örnek vererek anlatalım. Bir class oluşturalım. Class erişim olsun. Erişim haklarını anlattığımız için. Ve bunun içine 3 adet değişken tanımlayalım. Public veya public string ad olsun. Diğeri protected olsun. Ve private integer yaş diye bir değişken tanımlayalım. Erişim isimli class'ımızın içinde 3 adet erişim hakkına sahip 3 farklı değişkenimizi oluşturduk. Şimdi bu değişkenleri bir nesne yaratıp main fonksiyonun içinde çağıralım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Erişim ERS diye bir nesne ismi tanımlayalım. Evet, şimdi ERS nesnesine yazıp noktaya tıkladığınızda ad ve soyadı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Listede anında çıkıyor.
Fakat yaş isimli değişkeni listede göremiyorsunuz. Bunun sebebi de yaşın private olması ve direkt olarak değiştirememeniz. Mesela ers.ad deyip Yasin dersek derleyicimiz hiçbir hatayla karşılaşmayacaktır. Bakın, herhangi bir hatayla karşılaşmadı. Aynı şekilde ers.soyad dersek sağlam olsun. Yine bir hatayla karşılaşmayacaktır. Neden karşılaşmayacak? Çünkü soyad protected bir değişken ve protected değişkenler subclass'larda ya da alt objelerde erişim hakkı mevcut. Dolayısıyla bunda da bir hatayla karşılaşmayacaktır. Şimdi gelelim aynı şekilde ers nokta yaş değişkenine, bu bir integer değişken, 24 değerini atamaya çalışalım. Zaten Java hemen şurada küçük bir uyarı bize veriyor. Bunun diyor visibility'si açık değil, yani private olduğunu söylüyor. Dolayısıyla buna bir değişken atanamayacağını söylüyor. Derlemeye çalıştığımızda yine bakın hata verecektir. Şurada problems bölümüne girip errors'a tıklarsanız the field erişim nokta yaş is not visible diyor. Yani bu görünmez modda diyor. Private modda diyor. Dolayısıyla herhangi bir değişken değeri bu şekilde atayamazsınız diye bize bir uyarı veriyor. Neden? Çünkü bu bir private türünde değişken. Peki private'lara erişmek için ne yapmamız lazım? Bunları set ve get metotlarıyla değiştirebiliyoruz. Nasıl değiştiriyorduk hatırlarsanız. Source bölümüne tıklayın. Yaşın üstüne imlecinizi alın. Source bölümüne tıklayın. Generate Getters and Setters diye bir seçenek var. Buna tıklayın. Burada yaş isimli değişkene get yaş, set yaş diye iki adet get ve set metodunu oluşturacak. Böylece biz private değişkene ulaşabilmiş olacağız. Bakın burada hemen otomatik olarak oluşturdu. Artık şöyle kullanabiliriz bunu. Ers nokta set yaş deyip 24 dediğimizde artık bu private değişkene 24 değerini gönderip buradaki yaş değişkenin içine yazdırabiliriz. Get yaş dersek de karşıdaki değeri şu şekilde yaparsak Yaş değerini karşıdan alabiliyoruz. Private olmasına rağmen bu set ve get metotları ne yapıyor? Yaş değişkenine ulaşmamızı sağlıyor. Peki this deyimi ne işe yarıyor? This deyimi şu işe yarıyor arkadaşlar. Özellikle set yaş metodunda, fonksiyonunda biz bir değer gönderiyoruz buraya. Neydi bu değer? Mesela burada 24 göndermişiz. Bu yaş bir değişken ismi. Fakat bu metoda has bir değişken ismi. Yani bu metot için geçerli bir yaş ismi. Ama biz aynı zamanda erişim class'ını yaş isimli değişkenine atama yapmak istiyoruz. Dolayısıyla bu ikisinin farklılığını sağlamak için, farklı bir değişken olduğunu sağlamak için önüne this otomatik olarak ekleniyor. This ne demek? This bu class'ın içindeki yaş değişkenini al demek. Ama şu yaş değişkeni, şuradaki yaş değişkeni fonksiyonun yaş değişkenidir. Dolayısıyla class'ın içindeki bir değişkeni bir fonksiyon içinde kullanacaksanız aynı class içinde this ifadesini önüne eklemek zorundasınız. Eklemezseniz yaş eşittir yaş gibi hiçbir anlamı olmayan bir işlem yapacaktır. Dolayısıyla this'i eklediğinizde buradaki yaş değişkenine değeri atamış olacaksınız. This deyiminin kullanımı da bu şekilde. Bunları kapsüllemede anlatmıştık. Biraz değinmiştik kısaca. Fakat esas amacı class'ın içindeki değişkeni belirtmektir this deyiminin. Bir sonraki derste kalıtım yani inheritance olayını anlatacağız. Inheritance olayında özellikle bu public, protected ve private meselesi yine gündeme gelecek. Yine orada da nasıl kullanıldığını, nasıl değişkenlerin değer aldığını kısaca anlatmaya çalışacağız.